Merhaba arkadaşlar, ben Efe Yüksel, gördüğünüz gibi e, Uncharted'ın Nathan Drake's Collection'daki Among Thieves PlayStation dörtten Türkçe olarak başlattığımız seriye üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, şimdi sekize kadar zamanım var, o yüzden rahatım. E, tabi bir saat var. Tamam, sorun yok. Okey. Girelim. Evet. Yüklendi. Hemen Borneo bölümünden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet. Ee, en son bombaları arıyorduk.
Pekala. Kampın tüm çevresine patlayıcılar yerleştirdim. Tek yapacağınız onları kurmak.
Ha, bombaları kuracağız.
İlkinin tam önünüzde olması gerek.
Önümüzde şurada yeşil bir şey var, o mu? O değil de fünyeyle sen mi
İşte burada.
Sizin için fünyeyi de bırak.
patlatacaksın? Ha, fünye, tamam.
Aha. Hadi bakalım.
Kur bakalım.
Pekala. İlki hazır. Sakın düğmeye dokunma.
Buna mı?
<laughs> Abi çok iyi bir şakaydı ya.
Patlayıcıların tamamını yerleştirdiğinizde fünyeye basın ve gösteri başlasın.
Göstere başlasın.
Onlara neyin çarptığını anlayacağım.
Oğlum adamlar şa inek Şaban ineğin şakasını yaptı ya.
Dikkat! Lazarevic dört bir yana adamlarını yerleştirmiş.
Buna mı? <laughs> Abi ya vallahi inek Şaban'ın şakası. Şeyde izlerseniz görürsünüz. Evet, bundan sonra e, videolarını izlesem mi izlemesem mi siz karar verin. Çünkü videolar uzun oluyor böyle. Benim bilmediğim yerlere. Şey, ben bilmeden direkt videoya başlıyorum abi. Kötü oluyor. Benim için zor oluyor.
Fünye bir yerlerde olsun.
Bakıyorum burada hiç yok.
Ah, kiliseye girmiş hayat kadını gibi terliyorum.
Kiliseye hayat kadını mı götürdün?
Sakıncası mı var?
<laughs> Oha ya. <laughs> Kimse yapmış orospuları. Vallahi.
Hey, dikkatli ol.
Oh,
Yukarıdalar.
Sizi görmelerine izin vermeyin.
Şu herifin icabına bakalım. Sessizce.
ya neden sessiz abi ya? Abi ikinci oyunda da full sessiz.
Sessizce nedir Nate? Gürültünün tersi yani.
<laughs> Ben bilmiyordum zaten. Amına koyarım ya orospu çocuğa. <clears throat> Zaten büyük ihtimalle her türlü bizi şeyden başlatacaktı.
Hey, dikkatli ol. Yukarıdalar.
Sizi görmelerine izin vermeyin.
Ya. Atmıyor ha. Galiba savaşacağız. Orada zaten geçilmiyor hani.
Hey, dikkatli ol. Yukarıdalar.
Sizi görmelerine izin vermeyin.
Şu herifin icabına bakalım. Sessizce.
Bakma şuraya be.
O dille ses çıkardık da adam takmadı vallahi. What the fuck? Yani hangi herife onu anlamadım. Bak sen o herifin icabına bak. Ben de şurada.
Sessiz gidelim Nate. Gürültünün tersi yani.
Ya alayım şunu be. Biliyorum abi, sakin.
Acıkmış olmalı.
Acıdı herhalde. Sikerim ha. Bizde de var. Bizde de var taramanı yani. Biz de taramasını biliriz. Hı hı. Lan. Öldük ya lan. Lan. Ölmeyeceğim. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. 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 E benimkiler artık. Herife kafa atıyoruz, kafamız acımıyor vallahi. Ya bir şutlama lan oradan. İbine. Biçerim böyle anını.
Sanki sallanarak karşıya geçebiliriz.
Yapmayalım be, sakat işler.
Pekala, sıkı dur büyük baba. Başka bir yol arayacağım.
E buradan geçeceğiz işte. Ha, o sallanamıyordu değil mi? Büyük baba.
Kay!
Ah, mükemmel. Sağ ol evlat.
Bu taraftan.
Nate, şu anda birinci kazı alanına yaklaşıyor olmanız lazım.
Tek sorun kazı alanı ne? <laughs> Şaka yaptım, şaka. Ya. Taşak. Allah'ım ya. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Zıplar mıyız biz? O? Büyük baba zıpladıysa biz de zıplarız değil mi? Geçebilir miyim? Vallahi burada bomba yok.
Siktirimizi fark ettiler.
Ananın kiler.
İşlerini bitirip kampı haber vermelerine izin
Sen nereden görüyorsun lan bizi?
Çok iyi nişancıyımdır.
Biliyorum. <laughs> Çok güzel söyledin. Bana söyle. Sen ne yapıyorsun? He? Lan dur, bir şey headshot atmaya çalışıyorum bir. Çıkar şu ka- Oha. Salih sen miydin lan o? Vallahi ilk defa şu Uncharted oyununda birinin bize yardım ettiğini görüyorum. Bakın beyler vallahi. Aman koyarım. Adama aparkat çakıyor, herif ölüyor yani. Olabilir mi böyle bir şey? Olamaz bence. O babalı. Hmm, nerede oğlum? Oha, herif hepsini aldı lan. Anasını satayım, benden fazla kill aldı. Şimdi ne yapacağız? Şaka yaptım, o kadar tabii ki de kill alamadık. Nope. E şimdi ne yapacağız, ben onu anlamadım. Hani. Ne ha, buradan gideceğiz. Tamam, sorun yok.
İlk kampa yaklaşıyor olmalısın. Oraya dört tane daha patlayıcı yerleştirdim. Ancak onları kurmadan önce mekanı temizlemeniz gerekecek.
İki tane var, bir dakika. Bir tanesinden birinde hazine var. Bunda var herhalde hazine. Bundan var. Hala bunda direkt yol var. Lanet olsun.
Hazır mısın? Yapalım şu işi.
Geri gidebiliyor muyum? Gidemiyor muyum? Neyse. Çekil. Seni bir alalım. Sakin. Sakin, sakin, sakin. Gel şuraya, sakin. O değil de burada da cesetleri bırakıyoruz ya. O adam. Hmm. Şu adam var. O zaman yapacak bir şey yok. Patlatıyor muyuz beyler? Patlatalım hadi. Hadi üç, iki. Ne abi, hazır değilim ama ya. Patlatalım hadi. Adana merkez patlıyor herkes. Öldün mü sen? Öldüm. Değil mi? Ölmüş değil mi? Ölmüş bakın. Ananınki. Ya sıçtırtma çarkına. Oha.
Oğlum çok iyi ya. Çıkar kafayı. Eh. Heh. Şaka yaptım. Çıkar. Abi. Çok sağ. Ya. Sen kime kalmadı diyorsun? Lan mermisi. O Superman Punch da attık. Herife Superman Punch attık. E mi? Tamam. Sakin. Onunu <laughs> Oha! What the fuck? Sıçtırtma lan çarkını aç. Ya nereden vuruyorsunuz siz beni ya? Ana! Ya! Ya vur şunu, bir işe yara. Yine bir işe yaramıyorlar bak. Görüyor musun? Siktir lan ben aç. Adam. Lan sus. Sus. Hah. Alayım şunu. Lan! Ne oluyor? Hı. Tek yedi hack dedi. Puhu! Hop. Geri alayım şimdi silahımı. Hop. Drop kick. Şuradan çıkmayacağız mı? Ha, burada bomba vardı değil mi?
O patlayıcıları da bulup kurmamız lazım.
Dört patlayıcı. Burada var mıdır? Vardır. Mı? Ya Chloe nerelere koydun ya? Ha. Bir tanesi şurada.
Hala kurmamız gereken üç patlayıcı var.
Oha. Hı, bir tanesi de şurada. Ben vallahi izlemedim bakın videodan.
Geriye iki tane kaldı.
Çok zekisin.
Hadi evlat, aylaklık etmeyi kes. Daha tüm patlayıcıları kurmadık.
Tamam ana arıyoruz. Ne trip atıyorsun? Patlayıcıları kur. Tank. İstemiyoruz bunu. Bunu istiyoruz.
Pekala, bir tane daha. Sonra gidiyoruz.
Tamam. Onu da şurada. Tamam.
Tamam, hepsi buydu. Şimdi Bay Lazarevich'i bir ziyaret edelim.
Edelim gel. Edelim. Hadi edelim. Yürü.
İnanamıyorum, buraya gel, seni yukarı kaldırayım. Hadi zıpla.
Büyük baba.
Harika bir kıçın var Sully.
<laughs> Oha be.
Hadi bakalım evlat.
Bizimkiler. Bizimkiler ne sapık çıktı ha. Hadi seksi şey.
Oo, gemileri bu kadar içeri sürükleyebildiğine göre esaslı bir tsunami olmalı.
Bu ne? Öldük. Dedim.
Oh tanrım, hayır, hayır!
Ha tanrım. Hayır. Hayır.
Oo, gemileri bu kadar içeri sürükleyebildiğine göre esaslı bir tsunami olmalı.
Şimdi iki tane yol var. E çadırlar burada işte. Girsek ya. Abi şimdi de aradığınız yeri zamanı sikeyim be. Vallahi. Gidelim tamam. Sesi size geliyor mu bilmiyorum da.
Eğil.
Pompa yine nanayı yedi. Ah, bu lanet şey sürekli bozulup duruyor.
Hadi şunu hemen tamir edip basıp gidelim buradan. Bak, silahlı değiller.
Ha, sınırları da fazla değil, neyi bekliyoruz ki? Atlayabiliriz bu herifi.
Bilmiyorum Sully, belki...
Evet bunu bekliyormuşuz. Sıçarım lan ağzına.
Olduğunuz yerde kalın. Biraz da bundan tat.
Oh. Ya beyler şunu bir kapayım ya.
El atsaydın hiç fena olmazdı.
Harbi.
Yok, iyi idare ediyordu.
Oho!
Al sana bir tane daha.
Sully!
Elimi kırıyordu ya.
Bu kadar havailik yeter evlat. Hadi yapacak işimiz var.
Oha. Adam havada.
Ama iyilik de ne demek?
Havai harbiden ne demek? Unutmayacağım tabi lan. Boruları takip edeceğiz beyler şimdi. Dördüncü bölüm. Kazı.
Sanırım ileride kampı gördüm.
Tamam. Beyler e, şimdi dördüncü bölüme geldik. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de bay bay. E, yani diyeceğim bir şey yok. elli iki saniye sürdü. Keşke bunu biraz daha uzun tutabilsem de. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de bay bay.